MasterChef'te bu haftanın son, yani 7. elenme adayı bakın kim oldu? Gelen konuk şefin yemeğini en iyi yapan isim kim? Telefonu hangi yarışmacı gizlice MasterChef'e soktu? MasterChef'te ortalığı karıştıran o anlar. Bakın bu haftada potaya giren son isim hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi şu an MasterChef'te bir telefon krizi yaşanıyor. Fakat telefonu kimin soktuğundan çok herkesin sinirlerini bozan başka bir olay var. O da bu olayın Arap saçına dönmesi. Bildiğimiz gibi bu sezon MasterChef maalesef ki reyting olarak çok kötü durumda. Ve sırf bu yüzden reytingleri arttırabilmek için türlü türlü oyunlar deneniyor. Ve günlerdir her gün şefler acaba telefonu kim soktu diye soruyorlar ve tam açıklanacakken ertesi bölüm, ertesi gün tekrar bu olay yüze çıkıyor. Sonra bu sefer açıklanacak diyoruz, tekrar çıkıyor. Sırf reyting uğruna bu tarz şeylerin yapılması MasterChef severleri artık iyice kızdırdı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence reyting uğruna her şey mübah mıdır yoksa yapılan yanlış mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın 7. yani son elenme adayı bence Nisa olacak. Zaten bildiğimiz gibi böyle çok fazla yemeğe eğer ki materyal giriyorsa Nisa bunların yarısını unutuyor. Daha önce de böyle çok materyalli yemeklerde hep sonuncu oldu. Bu yüzden ben bu hafta Nisa'nın 7. elenme adayı olarak potaya gideceğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Katıldığın ve katılmadığın noktalar neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.